Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimi sırasında şehit düşen Astsubay Ömer Halis Karademir'in adı Köyceğiz ilçesinde Denizcilik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne verildi. Lisenin adının Şehit Ömer Halis Demir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak değiştirilmesi için Köyceğiz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından kaymakamlığa teklif sunuldu. İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ad Verme Komisyonu'nun okulun adının değiştirilmesine uygun görmesinin ardından okulun ismi Şehit Ömer Halis Demir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak değiştirildi. Okulun adının değiştirilmesinin ardından okul bahçesinde düzenlenen Aşure Günü etkinliğine Köyceğiz Kaymakamı Gürkan Demirkale, Köyceğiz Belediye Başkanı Kamil Ceylan, Köyceğiz Jandarma Komutanı Binbaşı Enver Kaplan, İlçe Milli Eğitim Müdürü Fazıl Karabağ, daire müdürleri, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Milli Eğitim Müdürlüğü'nün talebi üzerine okulun isminin bakanlık onayıyla değiştirildiğini söyleyen Köyceğiz Kaymakamı Gürkan Demirkale, Şehit Astsubay Ömer Halis Demir'in isminin okula verilmesi vesilesiyle 15 Temmuz şehitlerine Allah'tan rahmet, gazilere de acil şifalar diliyorum dedi.
Şehit görüldüğü gibi Şehit Ömer Halis Demir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak ilgili birimlerin onayı, bakanlığımızın onayıyla da yeni ismini koyduk. Tabelamızı da bugün ilk defa bu şekilde okul idaremiz hazırlamış. Hayırlı olsun diyoruz. Bu vesileyle de 15 Temmuz'daki bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize, yaralılarımıza acil şifalar, vatanımıza, milletimize, devletimize de hayırlı günler diliyoruz.
Köyceğiz İlçe Milli Eğitim Müdürü Fazıl Karabağ 15 Temmuz gecesi hain bir kalkışma ile karşı karşıya kaldıklarını belirterek, ülke olarak çok önemli bir badire atlattık. O günün kahramanları var, o kahramanların başında Ömer Halis Karademir geliyor. Bugün burada rahat bir ortamdaysak onların sayesinde. İlçede 5 tane meslek lisemiz var ve isimleri zaman zaman karışıyor. Ömer Halis Karademir'in anısını yaşatmak, şehidimizi anmak ve gelecek nesillere aktarmak amacıyla okulumuzun adını Şehit Ömer Halis Demir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak değiştirdik diye konuştu.
Hain bir kalkışmayla karşı karşıya geldik. Bu bütün milli eğitim olarak bütün ülkemiz açısından çok önemli bir badireyi atlattık. O günün kahramanları var. Bu kahramanların başında Ömer Halis Demir gelmekte. Onların sayesinde bugün buralardaysak, bugün rahat bir ortamdaysak onların sayesinde buradayız. Bizim ilçemizde 5 tane meslek lisemiz var. Bu meslek liselerin isimleri zaman zaman karışıyor. Hem Ömer Halis Demir'in anısını yaşatmak, onu anmak, onu unutmamak, onu öğrencilerimize, gelecek öğrencilerimize, gelecek kuşağa aktarmak amacıyla Denizcilik Okulumuzu Mesleki Teknik Anadolu Lisesi olarak olan ismini Şehit Ömer Halis Demir Anadolu Lisesi olarak değiştirme teklifinde bulunduk.
Bu da kaymakamlığımızca uygun görüldü. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze yazdık. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzde komisyon, ad verme komisyonu tarafından uygun görülerek ilçemizin okulumuz Şehit Ömer Halis Demir Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi olarak ismi değişti.
Darbe girişiminin ardından okulun adının değiştirilmesi için İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne başvurduklarını dile getiren Şehit Ömer Halis Karademir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Cafer Binici de amaçlarının öğrencilere demokrasi ve vatan sevgisi bilincini oluşturmak olduğunu ifade etti.
Ülkemizde çok ağır bir darbe girişimi olduktan sonra okulumuzun isminin değişmesi için İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne başvurma kararı verdik müdürlük olarak. Bundaki amacımız şuydu. Muğla'mızda, Köyceğiz'imizde, öğrencilerimizde demokrasi bilinci, cumhuriyet bilinci, vatan sevgisi bilinci oluşturmaktı. Bu anlamda 15 Temmuz demokrasi mücadelesinde şehit olanlardan bir tanesinin isminin verilmesini düşündük. Bununla ilgili de en çok darbe girişiminin engellenmesinde büyük paya sahip olan Ömer Halis Demir ismine okul müdürlüğümüzce, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzce görüştük. Bunun üzerine karar kıldık ve süreci başlattık. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Valilik Komisyonu'nun kararından sonra okulumuzun ismi Şehit Ömer Halis Demir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak değişti. Muğla'da ilk bu anlamda değişen okulumuz bizimki, yani Ömer Halis Demir ismini alan. Türkiye'de de 16 civarında bir okul şu anda Şehit Ömer Halis Demir ismini almış durumda. Umarım bundan sonraki faaliyetlerimizde, eğitim öğretim faaliyetlerimizde Ömer Halis Demir'in canı verdiği zamanki bilince sahip, vatan sevgisine, demokrasi bilincine sahip nesiller, öğrenciler yetiştirebiliriz.